Selamlar, saygılar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ülkemizin kötülüğün içine daha da gittiği bu dönemde umut kırıntılarıyla yaşadığımız bir dönem geçiriyoruz. Hepimizin ruhsal sağlığını koruması diğer dönemlere nazaran daha zor ve belki de birçok ülkeye göre daha zor. Bunların bilincinde olarak merhaba. Bir yıl önce Hacettepe Üniversitesi'nde hayatım gibi bir video kaydetmiştim. Eylül ayının 2023. 2023 yılının Eylül ayı. O videoya etkileşimler gelmiş ve benim bundan daha yeni haberim oluyor. Daha yeni demeyeyim, yalan söyleyeyim size. Bir ay önce bir yorum geldiğini, yani bir ay önce bir yorum geldiğini bir hafta önce falan öğrendim ve bundan sonra dedim ki ya ben o zaman bir video daha yükleyeyim ve hayatımda ne değişti onlar hakkında biraz bilgi vereyim ve insanlar bir üniversiteye gelirken neler düşünmeli onun hakkında bilgi vereyim dedim. Ve kesmeyeyim, doğru düzgün muhabbet edermiş gibi anlatayım dedim. Öyle, o yüzden böyle bir video kaydetme kararı aldım. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle gözlüğümden yansıyan bu ışıktan rahatsız olduğunuzu, şimdi böyle dedim diye hiç dikkatinizi çekmese de çekmiş olabilir. Şimdi bir deneyelim acaba o beni bırakacak mı diye. Bırakmıyor arkadaşlar. Gözlüğü çıkarırsam da ben kötü hissediyorum. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi şöyle. Arkamdaki kısmı görünce diyorsunuz ki bu yurtta değil. Evet, yurtta değilim ve çok şükür kalıcı olarak yurtta değilim. Eve çıktım. 1+0 zaten görüyorsunuz. Şurası, gösteremiyorum. Kamerada biraz sıkıntılar var. Heh. Şurası benim tezgahım. İşte şu taraf, şuraya doğru ocağım var. Şurada görüyorsunuz buzdolabım var. Burada bir L koltuğum var. Şurada görmediğiniz tarafta yatağım var. Kapı da yine sizin görmediğiniz bu tarafta. Şurada da L koltuk ve bak görüyorsunuz nerede? Oraya bakıp göstermeyeyim. Şuraya bakıp göstereyim. Ya çamaşırları astığım çamaşır askısı falan var. Eve çıktım. Kendimce şu ana kadar mutluyum ancak daha henüz 3 haftayı tamamlamadım. Yani çok fazla kalmadım. O yüzden ne kadar söylediklerim kale alınır bilmiyorum. Yine daha sonra, yani bundan bir yıl sonra da demeyeyim de bir 6 ay sonra bir video kaydedebilirim.
Şimdi size gelin zaten parantezlerle süreleri yazarım. İlk önce şundan başlayacağım. Boş da bir video olsun istemiyorum. Yurt eksileri. Özel yurtta kalıyor olmama rağmen beni rahatsız eden şeylerden bahsedeceğim size ve unutmamak için buraya da ufak ufak notlar aldım. Birincisi ders çalışamama problemi ve bu en önemli şey. Niye ders çalışamıyorsunuz? Bunun birkaç tane de aslında destekçisi, yani birkaç tane nedenden ötürü ders çalışamıyorsunuz. Ama ben en temel şeylerden birini söyleyeyim. Yanınızdaki oda arkadaşını siz özel bir yurtta olsanız bile seçemediğiniz için de benim oda arkadaşlarım, bir tane oda değiştirdim özelde olmama rağmen. İkisi de hazırlık öğrencisiydi. Tamamen benim şansıma. Şimdi ben birinci sınıf, bunlar hazırlık öğrencisi olunca benim final haftamda bunların öyle bir sorumluluğu yoktu. Böyle olunca işte gece çekirdeğini alıp, cipsini alıp yatakta hani şimdi başkasının yanınızda cips yemesi falan siz ders çalışırken çok batıyor. İşte yine oyunlar oynuyordu. Özellikle ilk oda arkadaşım gece 3'e kadar oyun oynuyordu. Final haftam bir ara uyardım, hala devam etti. Oda değiştirdim en sonunda. Ya temel sebebi ses. Çok rahatsız oluyorsunuz yani. Ha, kişilik farkı vardır. Şey dersiniz, kütüphaneye giderim ben. Abi gidebilirsiniz. Ben tek çocuk büyüdüğüm için buna pek alışkın olamadığımdan çok rahatsız olmuştum. İkinci şeyimiz çamaşır problemi ve bozuk para mevzusu. Özel bir yurtta olmama rağmen, ki devlet yurtlarında da aynı şekildeydi. Çamaşırhane var ve o çamaşırhaneye bozuk para atıyorsunuz. Her çamaşır yıkayacağınızda işte 2 lira diye başladılar, 4 liraya çıkartmışlardı. 4 lira, en son 4 lira mıydı tam hatırlamıyorum da işte bozuk para böyle langırt atarmış gibi bozuk para atıyorsunuz. Problem şu, artık yani bende direkt nakit para bile yokken bozuk parayı nereden bulayım? Ne yapıyorduk? ATM'ye gidiyorduk. Çekiyorduk ATM'den parayı. Bunlara bazen bozukları oluyorsa bozduruyorduk ya da dilencilik. Vallahi çok sıkıntı işte. Ve sadece bu bozuk para mevzusuyla kalmıyor tabii. Günün işte belirli bir saatine size randevu veriyorlar. Atıyorum 8 ile 12 arası sen çamaşır randevusu alıyorsun. İşte 5 saat maksimum süren oluyor. Hadi 6'ya çıkart onu dilenerek yine. İşte ben şöyleyim, ben yetiştiremedim diye ağlayıp 6 saate falan çıkarttırabiliyordun onu da. İşte o durumda bile senin hani neredeyse o 6 saat boyunca bir şekilde arkada nereye gidersen git aklında o var. Çamaşır abi, çamaşır, çamaşır. Bir de sadece şeyle kalmıyor. İşte çamaşır makinesine attın, 6 saat sonra aldın olayı değil. Çamaşırı attın, program bitti, kurutmaya attın, kurutma programı. Yani en az 2 kere falan zamanlayıcı kurman gerekiyor. E böyle bir problem var. Ben arkadaşımla sırf bunun için, yani özellikle sırf bunun için bile yurtta kalınmaz diye düşünmüştüm ki gayet de öyle. Yani çok deli bir şeydi. Şimdi bakın, evimde şu havlunun olduğu yerde benim çamaşır makinem var. İstediğim saatte çamaşırlarımı tak atıyorum. Gece de olur, sabah da olur ve hani saat şeyi yok. Program bitti mi bitmedi mi beklemiyorum. İstersem 2 gün kalır orada yani. <chuckles> Öyle de değil de istediğim gibi olur. Sonra alıyorum. Ha, şurada gördüğünüz çamaşır askısına asıyorum ve kurutma makinesinin yıpratıcılığından da kurtulmuş oluyor. Ya, bu gerçekten bence ev için güzel bir artı, yurt için hani mühim bir eksi. Çamaşır problemi mesela. Baskıların kurutma makinesi ağzına sıçıyor. Yurdun diğer eksilerinden bir tanesi de şu. Sürekli kampüstesin. Yani sen eğer farklı bir yere, işte Kızılay'dır, Ulus'tur, oraya buraya gitmiyorsan, yani dışarı çıkmayacaksan, çarşıya çıkmayacaksan senin her gün normal şartlarda yattığın yer kampüs. Sen hani kampüstesin, yani her türlü kampüstesin ve bu yüzden işte bazen sizi rahatsız edebilecek bir şey oluyor. Arkadaşlarınız sizin kampüste olduğunuzu bildiği için yani işte istediği saatte şey diyebiliyor, çağırabiliyor ve işin kötüsü sizin de hoşunuza gidiyor bu. Yani engellenme durumu yok. Ha, hoşunuza gitmediği zamanlarda da ayıp olmasın diye inebiliyorsunuz. Bu sizin uzun vadede ders çalışmanıza da işte özel alan muhabbetine falan da bayağı zarar veriyor. Yani sürekli kampüste yaşıyor olmak bir yandan kötü ve bence mühim bir eksi. Diğer şey, ya şimdi yurttasınız, yemek yapma probleminiz var. İşte devlet yurtlarında bile mutfak var. Ona bir şey demiyorum ama kolay değil. Yani ben özel yurtta bile asansörle inip çıkmama rağmen aşırı zorlanıyordum. Devlet yurtlarında asansör muhabbeti de yok galiba bazılarında, tam hatırlamıyorum. Yani şimdi niye? Elinizde tencere, böyle kocaman tencereyle asansörden aşağı iniyorsunuz. -1 bazen asansör kalabalık oluyor. Siz böyle tencereylesiniz. Tencere düşmesin diye uğraşıyorsunuz. Şimdi inerken çok sıkıntı değil ve yanınıza bir yere böyle çapulcu gibi poşet bağlıyorsunuz. İşte yağ, tuz falan onlar hani oranızda. O şekilde iniyorsunuz. Sonra hani koyuyorsunuz, yemeği yapıyorsunuz. Mesela makarna düşünün. Makarnayı yaptım. Koca bir tencere sıcak sıcak. Yukarı çıkartacağım abi ben hani aşağıda yemek yemeyeceğim. Hani odanıza çıkacaksınız. Ayrıca benimki 6. kattaydı. O! Yani çok uğraştırıyordu ve bazen asansör bozuluyordu. Asansör bozulduğunda daha da böyle ay çıkamıyordunuz. Yani ne kadar böyle kolay gibi görünse de her gün, her gün, her gün, her gün bunu yapmak yoruyor ve dışarıdan yiyorsunuz. Şimdi dışarıdan yemenin de çok büyük bir eksisi var. Paranız daha çok gidiyor. Mesela ben bugün bana herhalde bak minimum, tamam, minimum bir hafta yetecek. Bir haftadan da fazla yeter. Minimum bir hafta yetecek erzak aldım.
Ya erzak dediğim işte ekmek aldım. Sonra burada bir yerde gördüğünüz bir sarelleyi denemek istiyordum. Onu aldım. Bir de su aldım. Bunlar işte hepsi beraber 300 liraya geldi. Ha, bir de çeşni aldım, tavuk çeşnisi. Bu 300 lirayı ben dışarıda yemek yediğimde bir günde harcayabiliyordum çünkü çok pahalı. Yani işte öncü döner mevzusu var. Hani döner yemeyeceksiniz. Muhtemelen hani minimum sizin bu yemek ve içecek masrafınız günlük sadece bir öğünde 200 liraya gidiyor. Hadi insancıl davranayım, 150 lira minimum. Döner yemiyorsunuz. 150 lira. İşte sabah kahvaltısını hesap et, en az 100 lira da o açık büfedir falandır. 250 lira. Hani iki öğün yaparsanız, işte 3 öğün yapmıyorsunuz. 2 öğün yapıyorsanız 150 lira. Hala açsanız yapacak bir şey yok. Hani biz aç kalıyorduk yani. Ama işte diyelim bir sabah bir akşam yiyorsun falan, 250-300 lira gidiyor ve sadece bu yemeğe. İşte ekstra bir şey yapacaksın. Mesela oyun oynayacaksın, bilardo oynayacaksın, çarşıya çıkacaksın. Bunları katmıyorum bile. Sadece yemek bile günlük minimum 200 liraydı. Öyle problemli ve bu işte yani yurtta kalırsanız böyle bir probleminiz olacak. Bir yandan ekonomik olarak eksiye gireceksiniz. Yemeği dışarıdan yiyorsunuz çünkü. Diğeri, ama bunu en son söyleyeyim size. Şimdi oda arkadaşı problemlerinden bahsetmiştim zaten. İşte çekirdek yemesi, oyun oynaması, ne bileyim. İşte ya insandır, bakın buna bir şey diyemezsiniz ama hasta olması abi. İnsandır, bir şey diyemezsiniz. Siz de hasta olmuşsunuzdur ama rahatsızlık verir böyle şeyler insana. İşte başka aklıma oda arkadaşımla ilgili harbi problem yaşadım da başka aklıma ne geliyor? Ya işte en kısa şeyle oyun diyorum ya, o oyunun ardında büyük şeyler yatıyor ya. Odaya giriyorum, çocuk sürekli odada. Odaya giriyorum, ilk oda arkadaşım sürekli odada, sürekli odada. Özel alan özleminiz oluyor. Yani mesela bir video kaydetmek istiyorum ve bunun için bana günde sadece video kaydetmem bakın maksimum 2 saat, öyle bir boşluğum olmuyordu. Çocuk sürekli odadaydı. Ailemle bile hani konuşma şeyime ta koridora çıkıyordum. Bu yönlerden sıkıntılı. Diğeri temizlik saatleri mevzusu. Mesela benim aynı yurtta yaşayan arkadaşıma FBI baskını gibi sabah temizlik, işte saat 8-9 tak kapılarını açıyorlar. Hani bir vuruyorlar kapıya. Sonra zaten kilitleri var onlarda. Kart var. Basıyorlar, açıyorlar ve giriyorlar. Uyandırıyorlar size, ediyorlar. Ben onu yaşamadım ama bende de şöyle bir şey oldu. Online ders muhabbeti var ya. Abi online ders var.
Benim online dersim var ve tam bu saatte temizliğe denk geldi. Diyorum ki abla dersim var. Ne yapayım diyor. Bugün girme diyorum. O zaman da işte odanın temizlik haftada 2 ise 1'e düşüyor falan. Hani problem çıkabiliyor. Bu yönden de sıkıntılıydı. Ha, ayrıca mesela ben bir ara çok yorulmuştum. Bisiklet sürmüştüm, spor falan yapmıştım. Odama geldim, duş alacağım. Yani böyle sırılsıklamım, odamda temizlik yapılıyordu. İşte böyle problemler çıkabiliyor. Heh, diğeri işte yemekle bağlantılı bir problem. Mini buzdolabı vardı. Yani şuranın şu üst tarafı kadar anca olan bir buzdolabına siz iki kişi ortak kullanıyordunuz. Abi harbiden kötü oluyordu. Yani bir şey isteseniz de yapamazdınız zaten. Sonra o kadar fazla yurt eksisi yazmışım ki en son, pardon. Fahiş ücret abi, çok fahiş. Biz hani arkadaşla muhabbet ettiğimizde diyorduk bak aylık 12 bin, 10 ay boyunca 120 bin lira para. Ben yılda buraya yani iki kişi kalmama rağmen 120 bin lira verdim. Ya bu para harbi. Hani öyle bakınca cidden büyük para ya. 120 bin lira. Nedir? Hani mesela 120 bin liraya ben şöyle bir benim ayağımı yerden kesen bir scooter falan alabilirdim. Birçok şey alabilirdim yani. Şimdi 120 bin lira çok para değil de yani şey düşünün. Sadece yattığınız bir yerde zaten rahatsız hissettiğiniz bir yere yılda 120 bin lira vermek işte biraz sıkıntılı bir mevzu. Bu arada benim yurttan çıkmamın nedenlerinden bir tanesi de şuydu. 12 bin lira olan fiyatı, iki kişilik oda fiyatını 16,5'a şartlı işte şeyler birkaç şart vardı. Kredi kartı şartları. Onunla birlikte 16,5 olmuştu. O şartları kabul etmiyorsan ya da işte belli bir sürede bize para vermiyorsan 23 bin denmişti. Yani şeysiz halini düşünürsek tam 10 bin lira o falan bir zam. Çok fahiş yani. Şu an işte en son muhtemelen 23 bin olması lazım. İki kişilik oda Atatepe'de. Artılarına gelelim. Hadi bu kadar gömdük. Yurdun artılarına da gelelim. Birincisi ve en büyük artısı ulaşım sorunu yok. Senin 8.40'da dersin mi var? Kalk 8.10'da kalk, yetişirsin. 8.20'de kalk, yetişirsin. Yetişirsin. Ama şimdi evdeyim ya. Ulaşım problemi var. Yani ulaşım problemi dedim, yakın bu arada. Öyle çok uzak değil. İşte bir saat sürüyor günde. Bir saat olarak şey yapıyorum. 8.40 dersine yetişmem için benim o en azından 7.40 otobüsüne yed- 7.40'a binmem ve hani artık metroya falan binmem gerekiyor. Bir saat önceden çıkmam gerekiyor burada. Öyle bir artısı var yurdun. Diğeri sorumluluklar az.
Cidden hani mesela fiş çekme falan böyle sorumluluğun yok ya, zaten odanın içinde çok şey yok. Hiç sorumluluğun yok. O yönden biraz hani ben bunu artıya çektim ama ne yönden artı işte siz düşünün. Hani ne sorumluluğum yok. Geleceğim, geleceğim. Ama aklınızda oluşmuştur az çok. İnternet Hacettepe'nin kendi internetine bağlı olduğu için, o altyapıdan geldiği için bedava internet ücreti var. Yani bu bedava değil de 12.000'in içinde işte. Siz ekstra bir para vermiyorsunuz. Ve gerçekten hızlı fiber bir internet kullanıyorsunuz. Gerekli katlardaysanız, ben mesela 6. katta olduğumdan çok hızlı değildi benim internetim ama arkadaşım işte 2. kattaydı. Hatta yok, pardon, 1. kattaydı ve çocuk bayağı hızlı internet alıyordu. Ortak alanımız var. Ortak alanda Netflix, BluTV, işte sonradan kalkan Gain üyeliği, işte ve en önemlisi Digiturk muhabbeti. TOD. TOD vardı ve maçları diye oradan izliyorduk. Hem hani bu 12.000'in içinde bedava gibi düşünün. Ekstra bir para yok. Aylık kalınan ücrete ekstra bir para yok ve bir toplulukla izliyorsunuz. Bir yandan hoş oluyordu. Yurtun artılarından biri de bu. Diğeri, ulaşımla alakalı yine ama şöyle gece 1.45'e kadar falan ulaşırdınız. Yani zaten yurt 5'te girseniz de 3'te girseniz de sizi alırdı. Problem o değil de şey, metro ve ring servisleri 1.45'e kadar sürüyordu. Şimdi benim burada maksimum hani otobüsle falan geleceğim saat 23.45. Öyle bir problem var. Heh, diğer bir artı aktif bir kampüs hayatınız vardı. Bu artı mıdır, eksi midir tartışılır. Şu an artı olarak aldım. Yani aktif bir kampüs hayatı işte, dersin yazar bir topluluktan birisi şuradayım, BAM'dayım, buluşalım. Tamam dersiniz çünkü zaten orada yaşıyorsunuz. Şimdi gelelim evin artılarına ve evin eksilerine. Evin eksilerinden başlayalım. Yurtta da eksilerden başlamıştık. Evin eksileri bir ulaşım. Yani benim evim öyle çok uzak değil ama yine de işte ulaşım problemi oluyor. Bir saat önceden çıkmak zorundasınız ki bazıları 2 saat yol gidiyor. O yüzden ben bir şey diyemiyorum. Diğeri, ben şurada hemen benim Türk Telekom modemim var. İnternet bağlattım. Çünkü ben hem yayın yapmak isteyen hem içerik üretmek isteyen hem sürekli internette aktif işi olan hem de maç izlemek isteyen, yani TOD üyeliği olan birisiyim. Bu yüzden internete para veriyorum ve ucuz da bir ücret değil. İnternet ücreti gidiyor. Öyle bir eksi var. Yine TOD üyeliği için şimdi yurtta hiç hani bu kiraya dahildi gibi düşünün. Burada değil. Burada ekstra ben kendim TOD'a üyelik para veriyorum.
Kampüs hayatınız biraz daha pasif oluyor. Yani nasıl dersiniz abi? Evdesiniz işte ya. Derse gidiyorsunuz. Bir tek çarşamba günü çoğunlukla kampüsteyim. Onun dışında kampüste çok kalmıyorum. Eve dönüyorum. Yani bu bir yandan işte kampüste çok kalmıyorsunuz. Çok aktif bir üniversite hayatınız olmuyor. Sadece derse gidip geliyorsunuz belki. Hah, bu arada aktif hayatınız olabilir yani. O işte ya olmayabilir. Ben ihtimallerden bahsediyorum. Şu anki yaşadığım en azından. Bir de kişiliğe bağlı olarak yalnızlık çekebilirsiniz. Mesela şu anda sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Kimse yok. Arkama bakıyorum. Kimse yok işte. Yalnızsınız. Teksiniz. Ve ben tek çocuk olduğum için en azından birçoğunuzdan daha hızlı adapte oldum sürece. Ama işte mesela gece korktunuz, korku filmi izlediniz, yapacağınız hiçbir şey yok. İşte yan taraftan, üst taraftan garip sesler, yapacak hiçbir şeyiniz yok. Yani artık inanıyorsanız Allah'a sığınıp kalıyorsunuz. Yalnızlık problemi öyle bir problem. Şimdi evin artılarına gelelim. Zaten hepiniz ortalama tahmin ediyorsunuz. Ama bir de ben şöyle söyleyeyim. Benim için, benim özelimde ben içerik üretmeyi seven birisiyim. Yurtta üretemiyordum. Burada üretiyorum. İşte bakın 17 dakikadır konuşuyorum, konuşabiliyorum. Video çekebiliyorum, içerik, sesli kitap hepsini yapabiliyorum. Sorumluluk çok fazla. Yani sorumluluk var. Sonuçta sen bir dairenden sorumlusun. Anahtarı unutmayacaksın, fişleri çekeceksin, işte dikkat edeceksin. Kendi yemeğini kendin yapacaksın. Birçok sorumluluk. Sessizlik artılardan biri. Abi sessiz, istediğin gibi ders çalışabiliyorsun. Çamaşır rahatlığı var. Daha önce de hani kıyaslarken bahsettim ama makinem var, istediğim gibi yıkarım. Derslere istediğim kadar rahat çalışırım. Beni rahatsız edebilecek hiçbir şey yok. Ve çok daha net bir şekilde odaklanabilirim. Yemek muhabbeti yine gelmişti. Yemeklerimi kendim yaptığım için günde 200 lira vereceğime öyle bir ücret vermemiş oluyorum. Daha ucuza geliyor uzun vadede ve daha çok adım. Çok fazla adım atıyorum. Ben bu işte okula gittiğim her gün minimum 7000 adım atıyorum. Niye? Buradan durağa gidiyorum. Ego durağına. Ego durağından metroya gidiyorum. İşte orada da hani metroya inerken falan yürüyorum. Sonra metrodan bizim Beytepe'nin ringine biniyorum. Sonra ringden işte en son Beytepe ringine bindikten sonra bir de kampüs içinde yürüyorum falan. Ve bunu iki kere yapınca bir de ekstra yürümeler oluyor falan derken minimum 7000 adım ve ortalama işte 10.000 adım falan yapıyorsunuz. Bu da işte zayıflamanız için falan çok iyi bir şey.
Baktığımda başka bir notum yok. Her şeyden bahsettim size. Videoda yine 19 dakika olmuş. Evi farklı bir videoda daha detaylı tanıtacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım iyi bir video olmuştur. <laughs> Bir sene sonraki videoda görüşmek üzere.